Kedi Bestefam uyusa da bebek Bestefam orada çalıyordu şimdi. Bınk yaptı ya. Hı. Yine Bestefam bana kaldı yani. Baş başa kaldık. Şimdi Türk olduğunu kimse kabul etmiyor ilk başta. Biz Türklük bizde karışmış diyorlar. Kürt olduğunu da kimse kabul etmiyor. Arap olduğunu, ne bileyim herhangi bir şey olduğunu kabul etmiyorlar. Yani Japon olduğunu, Çin olduğunu bile kabul etmiyor. Ama ben önce Çinli olduğumu bir kabul ettim. Çin malı olduğumu kabul ettim bak. Samsung olarak kabul ettim onu. Ayrıca Kürt olduğumu da kabul ettim. Ama %25 Türk olduğumu da kabul ettim. Ama %75 Türk olduğumu da kabul ettim. Anamın Arap olduğunu, Laz olduğunu, ne bileyim babamın <coughs> Kürtlerden olduğunu, Türklerden olduğunu, Yunanlılardan olduğunu. Sonra Cansu Dere'yle çok uzaktan akraba olduğumuzu Mısır'dan. Hz. Musa ile akraba olduğumuzu, Hz. Adem'i gördüğümü, hatta Hz. Havva'ya dokunmadığımı bile söylerken Allah'ı niye ben görmeyeyim? Ha? Cinsler.